Nasıl olmuşum?
O ne lan? Başka kostüm mü bulamadın oğlum?
Wow.
Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun. Nazar boncuğu takmak lazım.
Baba biz de gidelim mi?
Oğlum orası sizin gideceğiniz bir yer değil. Bak maç izliyoruz ne güzel.
Gidiyorsun yani bensiz, kararlısın.
Evet, kararlıyım.
İyi. Dışarısı soğuktur yalnız, üşütmeyesin.
Ev soğuk canım. Parti eminim çok sıcaktır.
Ben bakarım. Orhan amca?
Aferin. Bak bu kıyafeti beğendim ben ha. Ama bir de Türk polisi olsaydın daha iyi olurmuş ya. Vallahi. <laughs> Mehmet iyi akşamlar. Ben Çağla'yı partiye götüreceğim. Senin çocuklar da gelir belki diye düşündüm ki sanıyorum geliyorlar. Hadi hep beraber gidelim.
Kıvanç, sen hala hazırlanmamışsın.
Ben gelmeyeceğim. Babamlarla evde oturup televizyon seyredeceğiz.
Aferin oğlum. Çok doğru karar. Aferin sana. Hadi yürüyün gidelim.
Yok ya, babam bizi bırakır.
Ya kızım iki arabaya ne gerek var? Ben gidiyorum işte. Hadi yürüyün, hadi. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok güzel olmuş Aylin ha.
Maalesef. Herife bak ya. Ulan arkadaşına bıraksana topu. Tek başına mı oynuyor? Bir afralar, bir tafralar. Alıp başını gitmeler, kafasına göre takılmalar. Hayret bir şey ya.
Oğlum sakin.
Tamam abi kaptırmışım ya.
Mehmet? Kapıyı açık unutmuşsunuz.
Ha, evet.
Geldi yine ya.
Selam.
Sen partide değil miydin? Niye geldin?
Partideydim ama halletmem gereken ufak bir işim var. Bir saniye mutfağa gelir misin? Aa, Kıvanç. Bu arada partide Burak ve Aylin'i gördüm. Aylin fazlasıyla güzel olmuş. Haliyle erkekler de köpek balığı gibi etrafını sarmış. Haberin olsun.
Doğalgaz faturalarını ödedim. Yarın açacaklar. Yani bir sıkıntı yok. Yüzüğü sattım, hallettim.
O yüzük senin için çok kıymetliydi değil mi?
Öyle. Sonradan ben de pişman oldum ama döndüğümde çoktan satmıştı adam. Ben tam çıkarken böyle gözü cam gibi bir adam girdi, böyle mafya kılıklı, tuhaf. Kesin o almıştır yüzüğü. Ne yapacaksam meymenetsiz herif.
Cam göz. Mehmet abi ben çıkıyorum.
Ha, nereye?
Partiye. Görüşürüz. Hadi eyvallah. İrfan ne haber? Tamam uzatma, dinle.
Bak, bana hemen bir kostüm lazım. Soru sorma oğlum, hallet işte ya.
Hadi eyvallah, geliyorum hemen.
Yapacak bir şey yok. Olan oldu, kısmetliymiş. Ne yapalım? Yüzük gitti işte.
Hiçbir yere gitmedi. Burada.
Nasıl ya?
Yüzüğü ben aldım. Bu kadar kıymetli bir şeyi kaybetmene göz yumamazdım. Biliyorum çok kızacaksın ama doğrusunun bu olduğunu düşünüyorum.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum gerçekten.
Neden geri aldım biliyor musun? Çünkü sen karına olan bağlılığınla bir erkeğin aşkının ne kadar büyük olabileceğini gösterdin bana. Galiba ömrüm boyunca senin gibi bir adamın beni sevmesini bekleyeceğim. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.